Evet arkadaşlar, Antika serisine devam. Bundan sonra arkadaşlar yorumlara yazın. Kanalımızın ismini değiştirelim mi? Yoksa kalsın mı? Antika filo antika olarak değiştirelim mi?
Geri geçti.
Evet arkadaşlar, ilk kümesimizde ilk kaybımız, ilk kurbanımız, inşallah daha fazlası olmaz. İşte 10 gün yolda geldi arkadaşlar. Nazar mı değdi bilmiyorum. Almanya'dayken çok ötken, çok sevimliydi. Sarı karanfilli erkek postamızı kaybettik arkadaşlar. Başımız sağ olsun. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz da gece keyfi yapalım. Şöyle arkadaşlar, yeni kümesimdeyim. Daha doğrusu yeni kümesimizdeyiz arkadaşlar. Dilim sürçtü, pardon. Burası yine Almanya'da olduğu gibi hepimizin kümesi arkadaşlar. Henüz bitmedi ama 1-2 gün içerisinde yeni kafeslerimiz de gelip buralarda dolacak arkadaşlar. Almanya'da da bazen sizlere gece video paylaşımı yapıyordum. Çıtayı biraz devamlı yükseltmek gerekiyor arkadaşlar. Almanya'da evden çıkıp bahçeye, bahçeden kümese gidiyordum. Buradan yatak odasından geçip kümeslerin yanına geliyorum. İnanılmaz bir neşe arkadaşlar. Allah'ım olmayan herkese nasip eylesin inşallah. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kuşlarımız arkadaşlar, videonun başında da izlediniz. Bir kaybımız oldu. Sarı karanfilli posta erkeğimiz. Ama canımız sağ olsun. Bizlere bir şey olmasın. Yoldan geldikleri için biraz rahatsız olanlar var. Yorgun olanlar var. İnşallah diğerlerine bir şey olmaz. Şöyle sizlere biraz çevreyi de göstereyim. Gecenin keyfini arkadaşlar. Gurbette olan Gaziantep'li hemşerilerime gelsin. Vatanı özleyen tüm gurbetçilere gelsin arkadaşlar. Manzaramız inanılmaz güzel.
Gece keyfi arkadaşlar. Bu arada Gaziantep'e görüyorsunuz her taraf hani kar. Birkaç gündür kar yağıyor arkadaşlar. Hala da yağmaya devam ediyor. Ama kümesimiz sıcak. Kuşların yeri rahat. Şimdi pek fazla rahatsız etmek istemiyorum. Sabahleyin sizlere yeni üyelerimiz, bakın bir tanesi burada yine tevir, 3 renkli arkadaşlar. Murat Sözmen ustamıza da selam olsun. Onunla yine keşfettik. Ve biliyorsunuz böyle şeyleri kaçırmam. Hemen gol attık arkadaşlar. Yarın sizlere tek tek şöyle yakından yeni üyelerimizi, festival adaylarımızı tek tek paylaşacağım. Bu bir giriş olsun. Gece fazla bunları ürkütmek istemiyorum. Allah'ım esirgesin. Bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Şöyle yakından posta seven arkadaşlar için French ırkı arkadaşlar. Türkiye'de henüz yeni, pek fazla yoktur. İnşallah bunları üretip sizlerle de paylaşacağız. Sahiplenmek isteyen arkadaşlarla yavrularını. Diğer bir hastamız ise karakuyruk fitilli yavrumuz arkadaşlar. Bir deri bir kemik kalmış. Niyeyse yolda. Ama ben kendisini yine bildiğiniz gibi elimle besliyorum su pompasıyla. Ve vitamin veriyorum. İnşallah düzelecek. Diğeri de onun küçük kardeşi. O da annesine çift olmuş. Onu ayıracağız arkadaşlar. Yolda annesine çift olmuş maalesef. Festival adayımız. Diğer yeni üyelerimizi ise dediğim gibi sabah güneş ışığında inşallah sizlere tek tek daha yakından izleteceğim arkadaşlar. Videoları uzun ve sık yayınlamamı istiyorsunuz. İnanın ben de sizler kadar aynı şekilde sizlerle paylaşmayı istiyorum. Ama gördüğünüz gibi, şahit olduğunuz gibi kümesin eksikleri bitmiyor. Yeni kurmak zaten zor arkadaşlar. Bir de hele eski bir şeyi bozup tekrar onu yeni yapmak ise inanın yeni kurmaktan daha zor. O yüzden biraz sabrınızı rica edeceğim. Kümesimizi bir bitirirsek inşallah güzel videolar gelecek. Evet arkadaşlar, sabahın erken saatleri, çok şükür biraz güneş çıktı. Erken kalktım arkadaşlar. Bugün cuma, tüm Müslüman alemin cuması mübarek olsun. Her şey gönlünce olsun. Allah'ım satı pazar versin. İşiniz gücünüz rast gitsin. Yeni bir kümes kurmak öyle kolay değil arkadaşlar. Yine şu içeriği tekrardan yeni bir dizayn ettim, değiştirdim. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Çünkü hepsi bir tarafa sıkışıp kalıyorlardı. Yine birkaç saattir emek verdik. İnşallah emeğin karşılığını boşa alırız. Boşa <laughs> çıkmaz, emeğimiz karşılığını alırız. İyi ki her şeyde bir hayır var arkadaşlar. Değiştirmeye karar verdim. Rubella posta erkeğimizin bir tanesi şu araya düşmüş arkadaşlar. Şu arada bir boşluk varmış. Bir iki gündür demek orada duruyor. Ama şu yerdeki arkadaşlar. Görmeseydim ölürdü. O da ölürdü arkadaşlar. Bir iki tanesi yolculuktan dolayı keyfini bozmaya başladı. Vallahi bu iş hep böyle oluyor. Yolculuktan sonra bir hafta sonra başlıyor hastalıklar. İnşallah sağ salim hepsini kurtarırız. Şimdi şu bölümleri boşalttım. Oraya keyfini bozanları ayıracağım arkadaşlar. Videonun ilerleyen saatinde ise festival adaylarımızı bir araya getirip sizler için özel çekim yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, sizlere söylediğim gibi işte bizim festival adayımız arkadaşlar. Kara nakışlı adayında güneşten tam olarak belli olmuyor. Bir de YouTube formunda arkadaşlar güvercinlerimiz tam fiziğini göstermiyor. Canlısı daha bir başka. Allah'ım esirgesin. Mahir Özcan ustamızın eline emeğine sağlık.
yetiştirmiş, hazırlamış. Aynı şekilde Murat Sözmen ustamız kara karanfilli, kara kuyruk fitilliği bir evlat gibi yetiştirmiş, özenle bakmışlar, hazırlamışlar. Biz de zaten takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bu da bizim yavrumuz, göğ fitilimiz. 4 dalda 12 Şubat'ta biz de varız arkadaşlar. Diğerleri de festival tadında aslında. Ama tabii ki abartmamak lazım. Bizim kara müsaitimiz, bu da kendi yavrumuz. Yeni gelen seyirciler için aynı şekilde ufak tefek eksikleri var arkadaşlar. Yoksa bunlar da yarışırlar ama daha güzellerinin geleceğini düşündüğümüz için seneye inşallah arkadaşlar. Şam'ı Kara Müsait'te alanda da inşallah seneye daha fazla ırklarda, tüm ırklarda yarışmak için elimizden gelen her çabayı göstereceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi henüz kümesimiz hazır olmadı. Kümesimiz hazır olunca seneye bir başka olacak inşallah. Şöyle seyredin arkadaşlar. Daha sizlere birkaç tane daha bırakacağım şimdi filo. Şimdi burada durduralım. Birkaç tane daha takviye edelim. Bunlar festival adaylarımız arkadaşlar. Zaten dişimiz geçen yılın şampiyonun kardeşi arkadaşlar. Bu da birebir yeğeni. Dedesi şampiyon, dayısı şampiyon. Bakalım kendileri ne olacak. Bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Sanki İstanbullu. Şöyle bir güneş çıksa videoda tam yansıyor mu bilmiyorum ama buz mavisi arkadaşlar. Allah esirgesin.
Evet arkadaşlar, sizler için sürpriz üyelerimiz, tevir üyelerimiz daha doğrusu, antika kara çarçalımızı biliyorsunuz zaten takipçiler. O bizim vazgeçilmezimiz küçük kabadayı lakabı arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Burada bir tane artık ne diyeceksiniz? Kırmızı müsait mi? Sarı müsait mi? Allah'ım yaratmış hem sarı hem kırmızı müsait arkadaşlar. Bakın 3 renk. Kırmızı, sarı, beyaz. Sonra burada bir tane daha var. Nerede o ya? Bu nereye gitti? Ah, burada. İspir alacağız arkadaşlar. Bakın mor, siyah, gö, beyaz. Dört renkte bu arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakın Allah'ım esirgesin. Dört renk arkadaşlar. Üç renk, dört renk. Ve sürprizimiz arkadaşlar yine Karalaca gümüş kuyruk. Yeni kanımız. Ne kadar olursa olsun 50 tane gümüş kuyruk olursa olsun arkadaşlar. Güzelini görünce kendimi tutamıyorum arkadaşlar. Bizim kanı artık en son 4-5 sene önce girmiştik. Her 7 yılda bir giriyordum ama şimdi zaten bu sene bunu yavrulatmak için değil, güzel olduğu için aldım. Belki seneye bunu da bizim dişimize vurabiliriz ya da yavrularımıza arkadaşlar. Gerçekten de boylu poslu bakın. Diğer kuşlarla karşılaştırınca normal gümüş kuyruklara göre fizikli bir kuş. Şamımızı Allah esirgesin. Ayaklarına da arkadaşlar şu kümesi bir düzelim. Artık bundan sonra özel işleme Halep, kehribar ne gerekiyorsa takacağım arkadaşlar. Hepsi hazır. Eski kara gemikler. Yok yok bizde. Hazineleri çıkaracağız inşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle seyredin. Videomuza kısa diyorsunuz. Bugün biraz uzun tutalım. Şöyle yakından yakından seyredin arkadaşlar. Üç şekkeli kara çarçırlı görmedik demeyin. Tarihten bir yaprak gerçekten de. Kara müsait.
Fitililerimiz, filo ırklarının birkaç sevilen türü arkadaşlar. Burada yalnız video tam güzel çıkmıyor. Güneş vuruyor camdan dolayı. Bahçede, Almanya'da yaptığımız videolara benzemiyor. Ama kafeslerimiz gelirse herhalde daha güzel olacak inşallah. Şöyle bir de postaların olduğu bölüme geçelim. Posta seven arkadaşlar için bunlar da yeni ırk French tenciller, karanfilliler, rubella, bu Afgan dişimiz, sarı karanfilli. Maalesef erkeğimizi kaybettik. İçini de böyle değiştirdik. Videonun başında söylediğim gibi. Bakalım. Burada daha bir arkadaşlar kara kuyruk fitilimiz daha var. Şampiyon nesilli. <coughs> Ama biraz yolda rahatsızlanmış. O yüzden burada kalsın arkadaşlar. Arkadaşlar, burada demin de söylediğim gibi videonun kalitesi maalesef iyi yansımıyor. Çünkü camlardan dolayı güneş vuruyor. Video yapmak için ideal bir <laughs> maalesef yer değil ama çok güzel bir kümes. Evin içinden çıkıp Hemen direkt <coughs> kümese girmek, özür dilerim. Çok güzel bir duygu. Dediğim gibi daha önce de bura bize ait değilken gelip video yapmıştık. Aynı şekilde maalesef onda da böyleydi. Camlardan dolayı, dışarıdaki güneş yansımasından dolayı tam böyle güzel net olarak güvercinleri size yansıtamıyorum. Şu an iyi ama bir de bu tarafa dönünce bakın <coughs> fitilliler belli bile olmuyor. <coughs> Acaba karanlıkta <coughs> güzel oluyor mu bilmiyorum. Aydınlıkta mı güzel oluyor? Çarçırlı yan yanayken Afgan dişiyle çift olmuyordu. Böyle ayırdık, çift olmak istiyorlar. İnşallah yarın arkadaşlar yeni kafeslerimiz gelecek. Onları da sizlerle paylaşacağım. Bir videoda öyle yaparız. Ben de sabırsızlanıyorum. Kuşlar da rahat edemiyorlar. Herkes yeri yoktur. Böyle benim de pek hoşuma gitmiyor işin gerçeği. Yerimiz ama geniş, rahat, güzel. İnşallah kafesler geldiğinde çok daha rahat edecekler. İnanıyorum. Festival adaylarımız arkadaşlar, belki videoyu atlatan arkadaşlar olabilir. <coughs> Buradan izleyen <coughs> yeni gelen seyirciler olabilir. Festival adayımız 4 tane. Birisi karakuyruk fitillimiz. Geçen yılda götürmüştük. Maalesef şanssızlık yaşamıştık. Kendisi biraz asabi oluyor. Bunun lakabını ne koyalım arkadaşlar? Asabi delikanlı mı koyalım? Ne yapalım? Yorumlarda bekliyorum. <coughs> Bayağı bir hırçın. <coughs> Kuyruğunu tutarken geçen yıl <coughs> koparmıştık. O yüzden festivale katılamamıştı. Bu yıl bakalım inşallah iyi bir derece bekliyoruz. Aynı şekilde <coughs> kara nakışlımız, kara karanfillimiz. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, bayağı bir öksürük geçmiyor benden geldiği zaman. Zaten bu da bizim yavrumuz biliyorsunuz. Göğ fitilimiz arkadaşlar. İnşallah kimsenin emeği boşa geçmez arkadaşlar. Allah herkesin emeğinin karşılığını verir. Bakalım zaman bize ne gösterecek.
Keşke müsaitimizin kanadı da güzel olsaydı, yeterli değil. Şöyle biraz kafası daha patlamış olsaydı onu da götürürdük ama o küçükken hastalık geçirdi biliyorsunuz arkadaşlar. Ona rağmen yine de şöyle yakından göstereyim. Allah'ım esirgesin. İnşallah müsaite güzel bir dişi arıyoruz arkadaşlar. Bu arada Gaziantep'te bizim seyircilerden buna yakışır güzel bir dişiniz varsa gelin olarak gelin adayı lazım arkadaşlar. Diş erkeğimize. Çarçırlıya da aynı şekilde ilk önce çarçırlıyı Afgan'la deneyeceğiz ama sonra ona bir dişi daha alacağım arkadaşlar. Afgan'ı başka bir şeyle deneyeceğim. Birkaç tevir denemesi yapacağız Afgan dişimizle. Kuşlar arkadaşlar böyle Almanya'daki gibi keyifli değil. Şu sebepten henüz yerlerine alışmadılar. Kümes de hazır değil. Bir uzun bir yolculuk yaptılar. Ona rağmen yine de Allah'a şükür diyorum arkadaşlar. İnşallah yerlerine alışırlarsa bir de uçum kümesi yeri arıyoruz arkadaşlar. Gaziantep'ten, Gaziantep'e yakın çevreden bağ, arsa olabilir, yapılmış bağ olabilir. Tüm Gaziantep'e sesleniyorum. Eğer varsa arkadaşlar sahiplendirmek istediğiniz bağ evi, arsa bana ulaşın arkadaşlar. Mesaj yazmanız yeterlidir. Numaramı da paylaşıyorum. Devamlı WhatsApp numaramı. Mesaj yazdığınızda ben sizin mesajınızı görür, numaramı bırakırım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Her şeyi tadında bırakalım. Umarım sıkılmadan izliyorsunuzdur. Dediğim gibi biraz sabredin. Henüz kümesimiz hazır değil. Güvercinlerimizde çok eksik var. Eksikleri tamamlayacağız. Yine koleksiyonumuzu geliştireceğiz. Nerede güzel damızlık varsa görürsek hemen <coughs> takıma katacağız arkadaşlar. Tekrardan cumanız mübarek olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Buradan da 12 Şubat'ta arkadaşlar katılacak olan <coughs> tüm arkadaşlara, emekçilere canı gönülden başarılar diliyorum. Festivali düzenleyen ustaların eline emeğine sağlık. 12 Şubat'ta inşallah biz de varız arkadaşlar.
Lütfen aramızda kanalımıza henüz üye olmayan, öyle izleyen arkadaşlar varsa bir üye olmanızı rica edeceğim. Ve videolarımızı beğenip paylaşırsanız kanalımız sizin sayenizde büyür. Büyüdükçe de büyük bir aile oluruz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.